Sayın basın mensupları, değerli dava arkadaşlarım. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle hasbihal etmek üzere toplandık. Bu arada bir yerel, bir de İstanbul seçimleri atlattık. Yerel seçimlerde ilk kez Büyük Birlik Partisi Kahramanmaraş'ta otuz dokuz bin oyun üzerine çıkmıştır. Tabanda çok güzel yerini bulmuştur. Kahramanmaraş'ta şehadete ulaşmış Muhsin Yazıcıoğlu'na az da olsa değer verdiğini göstermiştir. Kahramanmaraş halkına vermiş oldukları destekten dolayı bütün hemşerilerime saygılarımı sunar, teşekkürlerimi sizlerin aracılığıyla arz ederim. Değerli basın mensupları, otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimleri geçeli bugün itibarıyla yedi ay oldu. Büyükşehir Belediyesi kadrolarını değiştirmekten çalışmaya, bölgesel toplantılara katılmaktan, şehirle ilgili bilgiler edinmekten kendisini ihmal eder konumuna gelmiştir. İlk icraatları fiyat ayarlamaları olmuş ama nedense kendisinden önceki belediye başkanlarını sorgular, suçlar hale gelmiştir. Hiçbir yatırım yapılmamış, basının ve sosyal medyanın baskısı ile on beş günde açılacağı duyurulan istasyon köprüsü bile baskı sonucu kırk günde tamamlanmış, şu an itibarıyla açıldı denilen istasyon köprüsü halen tek taraflı yapımı yapılıp yarım kalmıştır. Diğer taraftan hangi aklı selimler tarafından karar verildiyse Hal Kavşağı ve istasyon köprüsü inşaatını bir araya getirenleri kutlamak istiyorum. Çok mu çalışmışlar da iki inşaatı aynı zamana denk getirip memleketin insanını çileden çıkartmış hale getirdiler. Burada bir soru sormak istiyorum. Hangi sosyal medyadan, milletvekilleri basın bürosundan ve sosyal medyadan Hal Kavşağı bugün itibarıyla açılacaktı? Ne oldu? Sayın basın mensupları, değerli dava arkadaşlarım. Günümüz ticari iş yapan esnaflarımız ve orta ölçekli tacirlerimiz tıkanmış ekonomi ile boğuşmaları var iken önce maliye, ardından S G K, diğer taraftan belediyeler kişilerin banka hesaplarına ve araçlarına haciz koyarak araçları bağlamakta, adeta kendilerine oy veren vatandaşlardan intikam almaktadırlar.
Diğer yandan Aksu çayına kimyasal ve diğer atıkları bırakan elli yedi firma var. Bunlardan elli üç tanesi ÇED raporu almış ama arıtmaları olmadan çalışan firmalar. Diğer dört firmaya Kahramanmaraş halkı adına teşekkür ediyorum. Aksu çayı ile Sır Barajı'nda artık balık yetişmiyor. Simsiyah bir baraj havzası var şu an. Artık bugün temiz su bırakılacak olsa elli yılda kendi kendini temizleyemez. Bu Aksu'yu kara suya çevirenlere Kahramanmaraşlılar olarak hakkımızı helal etmiyoruz. Geçtiğimiz günlerde Kahramanmaraş'ımıza gelen Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum bir dizi ziyaretler ve AK Parti içi gövde gösterisine dönen bilgiler vermek suretiyle bazı açıklamalarda bulundu. Elbette şehrimizde yapılması planlanan kentsel dönüşümden e, evvel şehir trafiğine çözüm yönetemeyen yöneticilere, gerçi burada da trafik cezası yazılması için bahane oluyor ama neyse diyoruz. Geçmişte söyledik. Kahramanmaraş merkezine hava alanı yapılmasın. Narlı'ya uluslararası bölgesel hava alanı yapılsın dedik. Maalesef olmadı. Şehrin güzelim topraklarına hava alanı yapıldı. Problemleri için petrol bahane ediliyor idi. O da çözüldü ama sıkıntılar hala devam etmekte. Uçuşlar bazen yapılamamakta. Çoğu zaman Gaziantep'e inmekte uçaklarımız. Değerli arkadaşlar, sayın basın mensupları, otuz bir Mart seçimlerinde Büyük Birlik Partisi on iki Şubat ilçesi ve Dulkadiroğlu ilçesi ilçe teşkilatları olmadan seçimlere girdik. Ve az da olsa rekor bir oyla Büyük Birlik Partisi geçmişine altın harflerle yazdırdık. Bu seçimlerde emeği geçen her kişiye teşekkürlerimi ileterek yeni kurulan Dulkadiroğlu ilçe başkanımıza kendisini tanıtmak üzere söz veriyorum. Buyurun.
Sayın basın mensupları, sayın il başkanlarım, değerli arkadaşlar. Ben Dulkadiroğlu İlçe Başkanı Oktay Yeniceli. bin dokuz yüz seksen Kahramanmaraş doğumluyum. Aslen Duraklı mahallesindenim.
Ee, şu an halen özel bir firmada yönetici olarak görev yapmaktayım. Daha önce Büyük Birlik Partisi il yönetiminde görev yapmaktayken arkadaşlarımızın telkinleri, il başkanımızın teveccühü ile bu göreve talip olduk. Genel merkezimiz tarafından görevlendirildik. İdeallerimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun fikirlerinde vücut buldu. O yüzden kendimizi Büyük Birlik Partisi'nde daha ifade daha iyi ifade edeceğimizi bilerek ve inanarak göreve talip olduk. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi de on iki Şubat ilçe başkanımız.
Sayın İl Başkanlarım ve ilçe başkanlarım, daha değerli bas- basın mensupları. Geçmişten bugüne bağımsız gönül bağımız olan Büyük Birlik Partisi ile şimdiye kadar ortaklığı yapacağız. Büyük Birlik Partisi Kahramanmaraş on iki Şubat İlçe Başkanlığı görevini üstlenmiş bulunmaktayım. Bizleri bu göreve layık görenlere öncelikle teşekkürlerimi sunuyorum. Allah çıktığımız bu yolda davamızı muzaffer eylesin. Kıymetli basın mensupları, dava arkadaşlarım, milletime ve dava arkadaşlarıma şunu açık yüreklilikle söylemek isterim ki Malazgirt'ten İstanbul'un fethine, İstanbul'un fethinden Çanakkale zaferine kadar hiç kaybetmediğimiz ve kaybetmeyeceğimiz inancımızla şehit liderimiz merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun bizlere bıraktığı Türk İslam sancağını ilelebet taşıyacağıma sizler huzurunda yüce Türk milletime söz veriyorum. Rabbim pişman etmesin. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sayın Başkan, anladığım kadarıyla ilçe teşkilatları atandı veya görevlendirildi.
Evet.
E, Türkiye e, politikasındaki yeri nedir ya başkanım? Çünkü bayağı boşluk gibi oldu. Genel başkanımız açıklamalar yapmıyor bazen ya da biz takip edemiyoruz.
Şimdi e, Türkiye'de bir dışarıya karşı yurt dışından işte ülkemize yapılan baskıları şu anda görüyoruz. Daha önceden bilgilendirme amaçlı Genel Başkanımıza, Cumhurbaşkanı tarafından bu tür bilgilendirmeler yapılıp e, M H P'nin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli ve Mustafa Destici Başkanımıza bu bilgilendirmeler yapıldıktan sonra aynı bilgilendirmeler, bilgilendirmeler diğer si- siyasi partilere de yapılmıştır ama devletin bekası için bazı şeylere göğüs germek gerekiyor. Ee, ondan dolayı şu anki bizim konumumuz e, biz kurumsal olarak bir siyasi partiyiz. E, işlevlerimizi yerine getiriyoruz. Türkiye çapında on bir tane, e, bir tanesi zannederim yeniden düştü, on tane kaldı. Şu anda on tane siyasi parti seçimlere girebiliyor. Bunlardan bir tanesi de Büyük Birlik Partisi. Ee, sizin de söylediğiniz gibi biz şu anda e, iktidarın İyi yaptıklarına iyi diyoruz, kötü yaptıklarına kötü diyoruz. Bunlardan bir tanesi işte bir Ekim tarihinde Türkiye'nin gündeminde olan idamla ilgili yasamızı, yasa teklifimizi meclise tekrardan verdik. Bu idamla ilgili yasa teklifimizi e, aşağı yukarı iki milyon civarında bir imza karşılığında e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne daha önceden vermiş idik. Sonradan Genel Başkanımız da milletvekili olduktan sonra e, yine iki defa verdi. Fakat e, her, her ne hikmetse halkın karşısında işte yasa önüme gelirse imzalarım diyen kişilerin bizlere destek vermediği, ip atanların bize destek vermediği bir atmosferin içerisindeyiz. Biz kurumsal bir siyasi parti olarak vatandaşın yanındayız. Hükümetin doğrularının yanındayız, yanlışlarının da karşısındayız. Bugüne kadar bizler Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşlarıyız. Ee, bizler doğru söylediğimiz için dokuz köyden de kovulsak onuncu köye doğruyu söylemeye gideceğiz. Gidiyoruz. Ee, bizim siyasetimiz bu doğrultuda. Ancak e, yerel basının haricinde ulusal basın bizlere çok fazla bir şey vermediklerinden dolayı, yer vermediklerinden dolayı bizler de meramımızı ancak bu şekilde anlatabiliyoruz. Yoksa siyasi partilerde herkesin belli bir şeyi vardır, görüşü vardır. O görüşünü e, halkına anlatmakla mükelleftir. Bizlerin de görüşü devletin e, daima halkın özgürlüğü, e, demokrasiden yanayız bizler de. Bunun yanında yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Türkiye'de on tane siyasi parti seçimlere girecek. Bu siyasi partilerden bir tanesinin seçimlere girmesi değil, kapatılmasından yanayız. Aleni bir şekilde askerimize, polisimize kurşun sıkanları savunanlar halinde mecliste biz bunları görmek istemiyoruz. H D P'nin kapatılmasını istiyoruz yani. Büyük Birlik Partisi olarak istiyoruz. Genel Başkanımız da bunu deklare etmiştir. Bizler de istiyoruz. Bundan da hiçbir şeyimiz yok. Bizim teröristlerle de işimiz olmaz. Diğer herkesle de her türlü atmosferde birlikte de hareket ederiz. Ee, yeri gelirse de siyasi olarak da birlikteliğimizi devam ettiririz yani. Evet.